Geceleyin otobüste ne yana gittiğini şaşırır insan. Ne zaman geceleyin düşsem yollara, göz uykulu ben uyanık. Ne zaman camdan baksam karanlık. Yüreğim sıkışır, aklım karışır. Senden uzağa mı, sana doğru mu gidiyorum bilemem. Bir telaş alır beni, korkarım. Yaklaşmaya çalıştıkça mesafeler uzar diye, karanlık düşlerimi bozar diye. Korkarım, söyleyemem. Bir ışık görünür uzaklarda, dağ başında birinin penceresi mi? Hasta mı var evde, sevinçten uykuları kaçmış biri mi? Neden yanar o ışık? Güneşi mi bekler, seni mi? Kuşkular kemirir yüreğimi. Tek bekleyen ben değilsem ölmek isterim, ölemem. Çiledir gecede yolculuklarım.